Rüyada kerpeten görmek ne anlama gelir? Rüyada kerpeten görmek, rüya sahibinin kendi hatalı hareketleri yüzünden olumsuzluk yaşamaya, kişinin maddi anlamda sıkıntılara girmesine işaret eder. Rüyada kerpeten satın almak, rüya gören kişinin iş hayatında gerçekleştirmek istediği projeleri gerçekleştireceğine, işlerinde başarılı olmaya delalet eder. Rüyada kerpeten bulmak ise rüya sahibinin hayatını düzene sokmaya, bunun için ciddi manada gayret etmesine işaret eder. Maddi manevi ferahlamaya da delalet eder. Rüyada kerpeten bulmak ise rüya sahibinin hayatını düzene sokmak için çok çaba sarf etmesine yorumlanır. Rüyada kerpeten kaybettiğini görmek ise rüya gören kişinin son zamanlarda yaptığı hatalar yüzünden büyük pişmanlıklar duymasına delalet eder. Rüyada kerpeten kullandığını görmek ise rüya sahibinin hayatını tamamen kendi yöneteceği anlamına gelir. İş hayatında kariyer sahibi olmaya delalet eder. Rüyada kerpeten sattığını görmek ise hayırlı kazançlar elde etmeye, rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.